Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda efsane bir videoyla karşınızdayız. Bu video hepinizin kafanızı karıştıracak bir video. Arkadaşlar bu videoda çok değişik bir şey yapacağız. Videomuzun konsepti takipçilerim arkadaşımı ne kadar iyi tanıyor. Arkadaşlar ben arkadaşım Can'a gittim. Oradaki tüm soruların cevaplarını aldım. Ve şimdi sizlere bunu soracağım ve siz de bilmeye çalışacaksınız. Size tam 10 saniye süre vereceğim. Bilenler videoya abone olsun. Bilemeyenler de videoya lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmasın. Kanalımız hızlıca hızlıca büyüyor arkadaşlar. Bu videoya tam tamına hepinizden 80 bin like bekliyorum. Daha fazla tanıma videoların gelmesini istiyorsanız. Tanıma videoları çok fazla izlendiği için böyle bir video yapmak istedim. Arkadaşlar bundan sonra oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Ve kanala abone olmayanlar, like atmayanlar ve efsane bildirim zilini açmayanlar lütfen bildirim zilini açsınlar. Özellikle de abone olmayı kesinlikle unutmasınlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Ama bunda şıklar var arkadaşlar. Şıklar var. Bunda ilk soru. Arkadaşımın en sevdiği yemek. A. Hamburger, B. Pizza, C. Döner. Size tam tamına 10 saniye süreyi başlatıyorum. 3, 2, 1 başla. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bilemeyenler için üzgünüm, doğru cevap hamburgerdi. O zaman hemen ikinci soruya geçelim. Sıradaki sorumuz renk sorusu. Arkadaşımın en sevdiği renk. A. Yeşil, B. Beyaz, C. Mavi. 1, 2, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Doğru cevap yeşildi. Üçüncü soruya geçelim. Arkadaşımın en sevdiği meyve. A. Kiraz, B. Erik, C. Çilek. <coughs> Hadi bakalım. <coughs> 1, 2, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Size ekstradan 20 saniye daha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 20 saniye daha demiştim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru cevap kirazdı. Sıradaki soru. Arkadaşımın en sevdiği futbolcu.
A. Ronaldo. Pardon. A. Messi. Ah. Ne desem? B. Ronaldo. C. Mbappe. 3, 2, 1, başla. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bir de bu videoda arkadaşlar çok kafa karışıklığı olacak. Ronaldo Messi düellosu var ya, bir kişi Messi'yi seçecek, diğer kişi Ronaldo'yu seçecek. Mbappe'yi seçen olmaz diye düşünüyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 1,5, 1,5 daha 0. Doğru cevap Cristiano Ronaldo, Jason Aveiro. Evet, sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuz bayağı kafa karıştırıyor. Çok kafa karıştıran bir soru. Arkadaşımın en sevdiği dizi. A. Akıncı. B. Flash. C. Taçsız Prenses. 1, 2, 3, 10, 9. Bu çok kafa karıştıran bir soru sesini size 30 saniye birden veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 20 saniye daha var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bir 10 saniye daha var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru cevap bilenler yer ve helal olsun sırada. Akıncı. Ah, şimdi sıradaki soru. Bir tane ben soru bulup geliyorum. Ne desem? Ne desem? Ha. Arkadaşımın çocukluğunda izlediği en sevdiği çizgi film. A. Kral Şakir. B. Rafadan Tayfa. C. İbi. 1, 2, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Size bir 10 saniye daha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Soru bulmaya gidiyorum. Heh, tamam. Arkadaşımın en sevdiği kitap türü. A. Futbol kitapları. B. Basketbol kitapları. C. Saftirik. 1, 2, 3. 30 saniye birden veriyorum sizlere yeniden. Bir saniye. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sizlere arkadaşlar tam 20 saniye daha veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru cevap pop. Lan anam. Ya cevap futbol türüydü. Sıradaki soru lan. Söyledim cevabı ya. Arkadaşımın en sevdiği şarkı türü. A. Pop, B. Bat film, C. Türk film. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru cevap pop. Sıradaki soru. Arkadaşımın Türk takımlarında en sevdiği futbolcu. A. Mauro Icardi, B. Dzeko, C. Abubakar. Zaten şuradan kartlarımı görüyorsunuz. Bir arkadaşlar size müthiş bir haberim daha var. Büyük gün hediye gününe az kaldı. Her ay büyük gün hediye günü videoları çekeceğiz arkadaşlar, ama şöyle bir şey var. Hediyeleri kazanmanızın tek yolu aşağıdan abone olmak, bildirim zilini açmak ve videoya like atmak. Tamam, o zaman devam ediyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru cevap Mauro Icardi. Bir saniye bir şey yapıp geliyorum arkadaşlar, siz izleyin. Arkadaşlar hediyeyi şu anda sizlere bir yandan göstereceğim. Bir saniye görüşürüz. Arkadaşlar hediyeyi şimdi sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar benim bu ay bitince, yani Şubat bitince efsane bir videomuz daha var. Yani 3 gün sonra, 4 gün sonra büyük gün hediye günü videosu 2 gelecek arkadaşlar. Ve abone olan, like atan ve bildirim zilini açan kişilere bu efsane profesyonel çok güzel bir topu hediye edeceğim. Havası gayet de güzel. Güzel de top oynanıyor. Bak tekrar bak. Vallahi şimdi şöyle. Vallahi gayet de güzel oynanıyor.
Bu gerçekten dünyanın 3 milyon kısmın tam İstanbul'un tam Türkiye'de tam 3 milyon kişi bu top efsane profesyonel topla oynuyor. Size tavsiye ederim ama yapmanız gereken tek şey abone olmak, like atmak ve bildirim zilini açmak arkadaşlar. Ama bu topu abone olanlardan tam 5 kişiye hediye edeceğim. Ama Mart'a geçince o zaman videoya devam. Ve son sorumuzla beraberiz arkadaşlar. Bu video hepimizin çok zorlandığı bir video. Nereden soru? Şimdi soruyu hafiften düşüneyim. İkimiz tarafından çok fazla zor karar verilen bir soru. Hatta iki tane sorumuz daha var. 1. Arkadaşımın en sevdiği kaleci A. Courtois, B. Neuer, C. Ter Stegen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğru cevap A şıkkı Courtois. Ve son sorumuz. Bilenlere helal olsun. Son sorumuzla beraberiz arkadaşlar. Son sorumuz. Arkadaşımla karar verdiğim dünyanın en iyi 4 kalecisi. A şıkkı Oliver Kahn, Schmeichel, Ter Stegen. A şıkkı Oliver Kahn, Schmeichel, Ter Stegen ve Courtois. B şıkkı Ter Stegen, Neuer, Emiliano Martinez ve Oliver Kahn. Bunda sadece iki şık veriyorum. 10, 9, 8, 7. Hadi şöyle soru soralım arkadaşlar. Arkadaşımla karar verdiğim dünyanın en iyi iki eski efsaneler kalecisi. A. Schmeichel, B. Oliver Kahn. Başla. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2,5, 0. Doğru cevap Schmeichel. Yapabilenlere helal olsun ve videomuz burada sona erdi. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olmak, yorum yapmak ve bildirim zilini açmak. O zaman hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.